<clears throat> Evet gencolar. Yepyeni bir videodan hepinize selamlar. Mis gibi yeni Volvo'muzla karşınızdayım. Scania ile bunu <clears throat> takas ettik. Sıfır aldık bunu. Daha sıfır kilometrede cillop gibi otuz dört C K N yetmiş beş plakalı Volvo'muz. Ee, bu arkadaşımız dört yüz yirmi beygir, on iki vites, röterdersiz. Kafa biraz basıktı, ben biraz kafayı yükselttirdim. Biraz masraf yaptık, o yüzden paramız şu anda on dört bin euro. Evet, Filibe'den Edirne'ye kullanılmış plastik taşıyoruz. Seri gideceğiz, hızlı gideceğiz. Artık arabamızın içinde navigasyon da var. Kısa değişiyor bu arada, şöyle navigasyon buraya falan gidiyor. Gayet teknolojik bir aracımız oldu yani. Bu arada araba röterderliymiş. Varmış röterder. Yalnız korna olmadı. Bisiklet kornası gibi bu ne amın. Oğlum ben de diyorum sabahtan beri bu ses nereden geliyor? Dorse elektrikliymiş. Duydunuz mu? Öyle bir şey mi varmış ya? Bilenler yazsın mı yoruma ya? Burada yazıyor elektrik elektrik ama şurada. Oo, dorse yanmış. Hızlı geçtik biraz ama olsun. Oğlum makine iyi gidiyor ha. yüz otuz ikiyi gördük lan. Çek solu be. Oğlum kornayla ciddi olamıyorum ya. Yürü be oğlum, hadi be. Aferin. Çekil kenara. Çekil. Aferin. Aa, mis kokulu ülkeme geldik be. Toprağa geldik be. Vatana geldik be. Evet. İşte o tabela. Welcome to Turkey. Evet. Yükü bırakacağımız yere de gelmek üzereyiz. En yüksek beygiri olsa daha neler yapar kim bilir. Alacağız inşallah. Bakalım yani. Şu işler bir düzelsin. Evet gencolar, işimizi gücümüzü bitirdik şimdi. Şöyle güzelce yanaşalım. Ama bu çok geldi. Asal. Heh. Kapadık. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni aracımızla güzel bir yolculuk yaptık. Herkese iyi akşamlar. Sağ olun, teşekkürler.